Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çikolata arası muzlu brownie yapıyoruz. Ee, bir su bardağı şeker koydum, üç tane yumurta koydum, bir kabartma tozu, bir vanilya, üç tane muz, iki yemek kaşığı kakao, iki yüz gram tereyağıyla bir tane bitter çikolatayı erittim. Evet, bitterle çikolatayı da e, erittik. Şimdi yumurtamızla şekerimizi çırpıyoruz. Evet, kekimizi çırptık arkadaşlar. Yumurtayla şekerimizi çırptık bir güzelce. Şimdi iki yüz gram tereyağımızla iki yüz gram da bitter çikolatamız vardı, erittik. Ve hafif karıştırdık sosumuzu. Ve gayet de güzel oldu. Evet, bir su bardağı, bir su bardağı unu ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da kakao koyuyoruz. Ve hafif eliyoruz. Evet. Ve karıştırıyoruz. Evet, kekimizi hazırladık. Ben e, kalıbımı e, yarım saat önce yağlamıştım ve buzdolabına koydum. on on beş dakika buzdolabında kaldı. Şimdi kekimizin yarısını kek kalıbımıza koyuyoruz. Yarısını koyduk. Ve muzlarımızı soyuyoruz. Evet, muzumuzu soyuyoruz. Ve muzumuzun bir tanesini böyle koyuyoruz. İkinci muzumuzu da böyle koyuyoruz. Toplamda üç tane muz koyuyoruz. Evet, muzlarımızı koyduk. Ve üzerine kalan kek hamurumuzu koyuyoruz gezdire gezdire.
Vuruyoruz. Çünkü daha güzel kabarması için. Evet, şimdi kekimizi, brownie'mizi fırınımıza koyuyoruz. Evet, brownie'miz pişti arkadaşlar. Şimdi brownie'mizi ters çevireceğiz. Ters çeviriyoruz. Bir tane bez ıslatıyoruz. Kek kalıbımızın üzerine koyuyoruz. Kekimizin iyi çıkması için. Hafif bekletiyoruz. beş dakika bekletelim. Evet, bakalım kekimiz çıkmış mı? Böyle ıslak bez koyduğunuz zaman hemen evet kekiniz çıkıyor. Evet, kekimiz, brownie'miz hazır arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Ee, inşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Afiyet olsun sizlere.